Evet abi.
Dedin ya hepsi aynı sorular.
Birinci sorular hep aynı.
He, ikincilerde
Farklı.
İkinciler de frenle alakalı. Şimdi bütün frenle alakalı bütün soruları çözeceğiz.
ha tamam. Tamam.
Evet abi.
Tamam.
Başlayalım.
Okey. Başladın mı?
Başladım.
Okey. Birinci kartın ikinci sorusu frenle alakalı. Yani bütün kartlardaki ikinci sorular hep fren. Kontrolle des Standes der Bremsflüssigkeit. Arabanın fren yağını kontrol et. Wir haben keine Bremsflüssigkeit. Wir haben Bremse mit Druckluft. Ja, oder wir haben Druckluftbremse. Fertig. Prüfen der Druckwarneinrichtung. Arabanın e, basınç uyarı sistemini, frenle alakalı uyarı sisteminin çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Bunun için hiçbir şey cevap bile vermenize gerek yok. Kommen Sie bitte dersin. Bak bizim e, hava, ara, arabanın mesela basınç sistemi bu.
Evet.
Ya, bu basınç sisteminin
Pompalıyoruz.
havasını indiriyorum. Uyarı sistemi
Debriyaja basıyoruz.
devreye gelene kadar. Ne? Frene basın. Debriyaj yok ki bu arabada.
Aa pardon.
Uyarı sistemi açıldı. Druckwarneinrichtung funktioniert. Ünlem işareti, şu kırmızı, alles rot. Druckwarneinrichtung funktioniert.
Okey.
Bu sorunun bir tersi var. Şimdi bir kartı atlayacağım ama birazdan geri geleceğim. Beşinci kartın ikinci sorusu. Vorratsdruck aufbauen, Fahrbereitschaft feststellen. Bak Vorratsdruck burada da yazıyor. Diyor ki arabanın basınç sistemini, e, fren basınç sistemini, havasını arttırın ve sürüşe hazır hale getirin.
Okey.
So, gaza basıyoruz. Yeşil bölgede kalacak şekilde. Ich muss das Auto, das Fahrzeug starten, L K W starten. Ich muss so lange Gas geben, bis ich hier zwölf Bar sehe. Und ich höre von draußen ein Psst oder ein Zischgeräusch. Ja, ich muss hier zwölf Bar sehen und Zischgeräusch hören. Cevabı bu.
So, jetzt wir warten. Kaçıncı sorunun cevabıydı bu? Beşin ikisi miydi?
Beşin ikisi.
Beşin ikisi.
Şimdi bütün iki, ikinci soruları yapıyoruz ya.
Tamam.
Bu soruyu kısa kesiyorum şimdi, yeter.
Yok.
on iki barı göreceksiniz, o tss duyacaksınız.
Okey.
So, üçüncü kartın ikinci sorusu. Sichtprüfung der Betriebs- und Feststellbremse. Arabanın e, normal fren sistemini ve el fren sistemini kontrol edin, gözle diyor.
Okay.
Normal fren sistemi, bu ayak freni arabanın dört tekerinde de var. Wir haben an alle vier Reifen Betriebsbremse.
Hı hı.
Feststellbremse ist nur hinten. El freni hep sadece arkada.
Okay.
Und cevap olarak şey diyeceksiniz. Ich kann Betriebsbremse und Feststellbremse hinten nicht kontrollieren. Ja? Ich kann nur vorne Betriebsbremse kontrollieren.
Okay.
Hani jantın dışarısından tekerin içerisine doğru bakıp işte o fren balatasından, frenin aynasından bahsediyor.
Okay.
Ja? Es darf nicht blau sein. Es darf nicht gerissen sein. Ähm, keine Fremdkörper, keine große Rost.
Okay.
Ya, bu cevabı verdiğiniz zaman yetiyor bak. Keine blau, nicht gerissen, ähm, keine Fremdkörper, keine große Rost.
Okay.
Ya?
Okay.
Adam bunun arkasından bazıları diyor ki, okay, ja. Wie können Sie denn feststellen, dass die Bremse funktioniert? Arabanın freni yine de çalışıyor mu çalışmıyor mu nasıl kontrol edersin? Okay, Betriebsbremse kann ich so machen. Fonksiyon. Çalıştırırım. So, iki ayağımı mesela şey aldım. D'yi aldım. El frenini çözmek zorundayım. Çözüldü. Şimdi D'yi aldım ya. Sol ayağımdan frene basıyorum.
Ondan tıkarsan.
Sağ ayağımdan da gaza basıyorum. Araba gitmiyorsa ich gebe Gas und bremse gleichzeitig. Dann arbeitet meine Betriebsbremse gut. Okay. Feststellbremse prüfen. Gleiche D'yi alıyorum. El freni çekik tutuyorum. Ve gaza basıyorum. Araba gitmiyorsa Handbremse arbeitet gut. Okay? Ama bunda cevap olarak nicht gerissen.
Okay.
O dışarıdan.
Hı.
Ja? Nicht gerissen. Nicht blau.
Nicht große, keine große Rost.
Keine große Rost. Ja? Bu Rost kelimesini çoğu yerde kullanıyorsunuz.
Pass. Ha.
Keine große Rost und keine Fremdkörper.
Okay.
Okay. Dördüncü kartın ikinci sorusu. Prüfen, ob Pedalwege frei sind. Pedalın olduğu yerler. Hani sürücünün bu alt kısmı. Ee, buraları kontrol edin diyor. Hani sadece bu pedalın olduğu kısımda değil de mesela şu yan taraflarda ya, yan taraflarda böyle hiç bir yabancı cisim var, var mı diye.
Ara. Ara.
Kapıyı açarsınız dışarıdan. Es darf keine Schuhe, keine Flasche, keine Dose rumfliegen. Muss alles sauber sein. Weil wenn jetzt irgendeine Flasche unter Pedal, dann kann ich nicht bremsen und auch nicht sauber Gas geben. Yani bazen mesela şu, siz diyorsunuz keine Flasche, keine Dose, keine Fremdkörper oder keine Schuhe. Adam diyor ki olursa ne olur? Ya ich kann nicht bremsen diyeceğim. Ya dann ist gefährlich.
Mhm.
Beşinci kartın ikincisini yapmıştık. Ya havayı doldur diyordu. Burada bak şu kelimeyi ezberleyin. Aufbauen. Aufbauen.
Aufbauen.
Ya neyi aufbauen diyor bana. İkinci soru hep frenle alakalı. Bak Druck diyor değil mi? Hava basıncı. Basıncı arttır. Yani gazı şey starta yani Luftdruck.
Luft. Wir machen Luftdruck und aufbauen.
Genau, du musst starten, du musst Gas geben, dann Luftdruck geht weiter.
Ja. Okay.
So, altıncı kart, ikinci soru. Aynı soru bak. Vorratsdruck aufbauen, Fahrbereitschaft feststellen. Beşinci karttan aynı.
Ja.
Ee, yedinci kart ikinci soru. Prüfen der Druckwarneinrichtung. İkinci kartın ikinci sorusu. So. Sekizinci kart. Bak bu enteresan soru. Vorrat des Frostschutzmittel prüfen. Ee, bu Frostschutzmittel denilince hep mesela şoförlerin aklına şey geliyor. Bu camdaki o e, antifriz var ya.
Su. Evet.
O geliyor ya da motora katılan antifriz geliyor. Ama bak ikincisi kart ne dedik biz? Hep şeyle alakalı, frenle alakalı.
Frenle ilgili.
Eski fren sistemlerinde e, bu havalı frenlerde kısa bir stop yap. Tekrar.
Ja, weiter.
Şimdi bu bizim fren sistemimiz değil mi? Hep havayla çalışıyor. Şurada kompresör var.
Ja.
Bu kompresörden gelen hava mesela bizim frenimizi dolduruyor. Eski fren sistemlerinde bu hava girerken şurada böyle bir e, bir kutu vardı. Onun içerisine bir sıvı katılıyordu. Bu içeriden geçen havayı kurutsun diye, nemi alsın diye.
Hı hı.
Ya, o mesela içeriden geçerken etanol maddesi. Onun hava içerisinden geçerken havayı kurutuyordu.
Hı hı.
Ya, bu soruda siz diyeceksiniz ki wir haben keine Frostschutzmittel. Wir haben Lufttrockner. Yeni sistemde e, böyle arabanın filtresi gibi bir kısım var. O filtrenin içerisinde bu ayakkabıların içerisinde, deri ayakkabıların içerisinde küçük bir torba çıkıyor ya.
Evet.
Hani deri
Nem alıcı.
Nem yapamaz.
ne, nem alacak. Ondan var. Granulat.
Okay.
Das heißt Granulat Kartusche ist da drin. Wir haben Lufttrockner.
Okay.
Ja?
Adam der ki ondan sonra ya arbeitet Lufttrockner gut oder nicht gut? Dersin ich kann prüfen. Arabanın fren sisteminde sağ tarafta mesela alt tarafta böyle şu şeylerden var. Fren havasının deposu var. O deponun altında ventil var.
Hı hı.
O ventili böyle çekersiniz. Eğer sadece hava geliyorsa ist gut. Wenn Wasser kommt, dann arbeitet mein Lufttrockner nicht gut. Bu şeyde gelsin aklınıza. Lufttrockner. Hani evde nasıl